Selamun aleyküm sevgili dostlar. Mehmet Akif sözünü yerine getirmemeyi namusa aykırı sayardı. Akif, Meşrutiyet'in ilk senelerinde bir cuma günü Mithat Cemal'le sözleşir. Akif onun Çapa'daki evine gidecektir. O gün diz boyu kar yağar. Arabalar, tramvay, tren ve vapur hava şartlarından işlemez. Sütçü ve ekmekçiler kar ve tipiden dışarı çıkıp dağıtım yapamaz. Vakit öğle olmuştur ve ekmekçiler hala ortada gözükmemektedir. Derken kapı çalar. Mithat Cemal karşısında Akif'i görür. Büyük şairin bıyığının yarısı donmuştur. Mithat Cemal, Akif'in kar ve tipiye rağmen Beşiktaş'tan Çapa'ya nasıl geldiğini merak eder. O bu mesafeyi yürüyerek kat etmiştir. Mithat Cemal, Akif'in bu havada yürüyerek oraya gelmesine hayret eder. Akif ise arkadaşının hayretine şaşırır. Akif, gelmemem için kar tipi kafi değil, vefat etmem lazımdı. Çünkü geleceğim diye söz vermiştim cevabı üzerine Mithat Cemal daha da şaşırır ve insanların birbirlerine verdikleri sözün bu kadar korkunç bir şey olması beni ürküttü der. Ve ardından Akif'e espriyle bir cevap verir. Akif, sen eğer verilen sözün manasını bu türlü anlıyorsan bana izin ver de ben bu türlü anlamayayım. Benim verdiğim sözün şiddetli bir lodasa bile tahammülü yoktur. Hatta bu söz vermedeki hassasiyetini gören Mithat Cemal sonraki tarihlerde ona söz vermekten çekinir. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin hadislerinde söz verdiği zaman sözünde durmamanın münafıklığın bir göstergesi olduğu anlatılır. Bu yüzden değerli arkadaşlar, söz konusunda bizlerin de çok hassas olması gerekiyor. Allah'a emanet olun.